Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Servisimiz bitti. Eskişehir yolundan aldık. Eskişehir yolundan Emek, Bahçeli, Anıtkabir'in oradan Maltepe, Sıhhiye, Cebeci, Akdere, Abidin Paşa, NATO yolu, Ikea Boğaz içinde bitti. Dolan dolan dur. 100 lira para kalacak diye. Yaşıyoruz ama yaşıyor gibi gözüküyoruz. Yani kafamız rahat değil. Virüsten dolayı işimizin biri gitti. Babamıza mı üzülek? Babam öldü, ona mı üzülek? Ev kredi, araba kredi, eşya kredi, her şey kredi. Yani şu zenginler gibi şöyle kafamızı yastığa rahat koyup da kardeş rahat bir uyanmıyoruz. İşte eve giderken ama şimdi sabah kalkıyoruz kredi kartı, akşam kalkıyoruz kredi kartı, borcu nasıl ödeyeceğiz? Elektrik parası, su parası, gaz parası, kredi kartı, 7 milyar kredi, hep sorun, hep sorun. Gene buna şükür. Gene buna şükür de zamanında şükretmedik, işte böyle oldu. Maça gidiyorduk, mangala gidiyorduk, pavyona gidiyorduk. İşimiz vardı, çalışıyorduk, para kazanıyorduk, borcumuzu ödüyorduk. Vay be, neydi o günler be. Ya Allah'a şükretmezsek olacağı bu. Olacağı bu. Burası köy yolu kardeş. Doğu Kent Caddesi. Karşısı Ikea, Natavega. Ondan sonrası Kırk Konaklar çevre yolu. TRT, Oran, Gölbaşı'na doğru gidiyor. İncek, Tulumtaş. Gündüz mü yağmış? Dün mü yağmış? Bayağı bir kar yağmış. Yakup Aptal tarafı. Yeni yapılan TOKİ hep kar buralar. Şuralara bile bina yapılmış lan. Yakup Aptal'a giden yol. Burası gemi. Allah şükür olsun kazasız belasız bu 5 günü atlattık. Allah büyüktür. Haftaya zaten işimiz çok kötü. Haftaya eksi 12 diyor. Araba da ısınmıyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Size bir de müzik açalım.
Sevdası, sevdanın karısı.
Ankara havası. Ya ne oldu lan?
Sabah 10 ve gece.
Size bir Ankara havası açalım.
Şimdi biraz sohbet vakti. Sohbet de edelim. Ben bilgileri verene kadar sizler de canlı bağlantılar için arayın. Anca tuşlarsınız. Çünkü benim ses size geç gidiyor. Siz arıyorsunuz. Sekreter bekletiyor falan filan. 0312 911 14 14 0312 911 14 14 canlı bağlantılar için telefon numaramız efendim. Evet, Hurdacı Erdoğan'ın katkılarıyla devam ediyoruz. Ne dedik? Fabrika fiyatına hurda alımı nerede? Hurdacı Erdoğan'da. Soyma bakırın kilogramını 57 liradan alıyoruz arkadaşlar. Evet. Soyma bakırın kilogramını 57 liradan alıyoruz arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Evet, 57 liradan alıyoruz. Bunu belirtmiş olalım arkadaşlar. Soyma bakırın kilogramı 57 liradan alınıyor. Hurdacı